Enişte, burası daha iki gün önce tarandı ya. Sen beni Vegas diye bildiğin mezarlığa getiriyorsun.
Anlamıyor musun oğlum? Burası iki gün önce tarandı. Bizim burnumuz kanamadı lan. Burası bizim şans muhabbetimiz oğlum.
Abi iyi, güzel, hoş, tamam da beni niye peşine sürüklüyorsun?
Yeni gelin gibi naz yapma lan. Hem ağlarım hem oynarım yer miyim oğlum ben? Sen oynamak istemiyor musun? Ha? Bizim seninle enerjimiz tuttu. Muhteşem ikili olduk oğlum. Gel.
Muhteşem ikili.
Tabii.
İyi abi. Bak yalnızca bir yere. Hatta yarım saatten fazla kalmak yok. Tamam.
Tamam, gel. Yarım saat yeter Fatih'ciğim. Beni biliyorsun. Bir zar atacağım, tak, tokatlayıp çıkacağız.
O zaman mekana giriş yapalım ha.
Hoş bulduk, bizim masa belli. Oturuyoruz.
Enişte. Abi kaybettiysek de kazandığımızı kaybettik. Hadi zararımız yok. Gidelim şuradan, gözünü seveyim ya.
Fatih. Ben o parayı alın terimle kazandım oğlum. Kimseye bir kuruş bırakmam.
Tamam usta, tamam. Abi olmuyor işte. Bak şansımız yok ya. Gözünü seveyim ya. Bak intikamımız neyse alırız sonra ama gidelim ya. Mahvolduk, bittik ya.
Fatih. Bir oyun daha.
Yok abi bir, bir oyun falan. Hadi gidiyoruz. Abi gidiyoruz hadi.
Devam etmiyor muyuz?
Bitti lan bitti. Bitti. Hadi, hadi abi. Hadi abi. Hadi abi gel. Gel abi. Hah abim benim. Eniştem ben. Hadi.
Bir dakika.
Ne oldu usta, hayırdır?
iki yüz bin dolar borcunuz var.
Ne? iki yüz bin mi?
Bir kuruş vermeyiz. Burada dolap kurmuşsunuz. Önce kazandırıyorsunuz, sonra kaybettiriyorsunuz. Ama yemeyiz.
Beyefendi, zorluk çıkarmayın. Gelin müdüriyete gidelim, işlemleri halledelim, sonra çıkarsınız.
Ne işlemi ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ali Rıza Altay'ın eniştesiyim ben.
Abi Ali Rıza'yı niye karıştırıyorsun? Ali Rıza'yı niye karıştırıyorsun ya?
Kim olduğunuzu biliyorum Rasim Bey. Ya borcunuzu kabul edip senet imzalarsınız ya da borcunuzu Ali Rıza Bey'e devredip ondan tahsil ederiz.
Yok yok Ali Rıza olmaz. Ali Rıza'ya gerek yok. Gerek yok Ali Rıza'ya.
Kardeş sen benimle gelsene bir dakika.
Gel. Enişte.
Siz beni asıl Fuat Ersoylu'dan sorun.
Fuat Ersoylu mu?
Bizim hukukumuz eskiye dayanır. Yakınım olur kendisi. Ama onu bu saatte aramayayım şimdi. Geç oldu ha? Geç.
Ya bittik abi biz, bittik ya. Bittik biz ya. O kadar parayı biz nasıl bulacağız abi? Nasıl bulacağız ya? Nasıl bulacağız? Öküz gibi de senet imzalattılar. Anca arabanın içinde içi para dolu bir çanta bulacağız da. Ölme şeyim ölme. Bekle ki bahar gelsin.
Fatih'im sen şaka mısın ya? Bir sus oğlum iki dakika. Sanki öyle bir para bulsan Ali Rıza sana yedirecek onu. Hayale bak.
Doğru. Hemen sahibini bulup teslim eder. Hem... <laughs> Ya bittik abi biz ya. Vallahi ya. Avuç avuç. Bir de Ali Rıza'nın kulağına gidince aslında...
Gitmeyecek Fatih'im. Gitmeyecek. Bulacağız bir yolunu. Bizim de kendimize göre bir kredimiz, bir itibarımız var ya. Sakin ol.
Neymiş o kredi? Ha? Söyle ben de bileyim canına yandığım. Bir dakika, bir dakika. Sen orada adamlarla bir şey konuştun. Ha? Sen adama bir şey söyleyince orada Beti benci gitti sanki. Ne söyledin sen orada?
Ben. Ee,
Ha?
bak abi.
Dur, dur. Söyle usta.
Alo Fatih. Neredesin?
Ne yerdeyim ne gökte. Kendimi bir yerlere sığdırmaya çalışıyorum.
Ulan abuk sabuk konuşup benim asabımı bozma. Çabuk durağa gel, işimiz var hadi.
Tamam usta ya, tamam geliyorum ya. Enişte hemen durağa gidiyoruz, hemen hızlı. Hadi.
Geç bırakayım, geç.
Hadi enişte hadi ya.
Tamam lan.